Herkese merhabalar sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız öncelikle? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün gördüğünüz gibi yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Daha önceden yaptığım bir açılımdı ve istek geldiği için tekrar yapmak istedim. Ee, yüksek benliğinizden ve evrenden mesajlar diyeceğiz bugün. Bakalım her birinize hangi mesajlar gelecek. Umarım her birinize yol ışık olur. Aynı zamanda burç burç yaptığımız için yükselen ve ay burçlarınıza da bakabilirsiniz. Evet, şimdi oluşturalım kartlarımızı. Beni izleyen sevgili Kova burcu arkadaşlarıma en doğru ve en net mesajları almaya niyet ediyorum. Herkes ihtiyacıyla buluşsun. Evet. Kova burcu. Evet, buradan aldık. Devam edelim. Yedişer tane kart açacağım arkadaşlar. Evet. Kova burcu. Bu sefer tersten başladık. Balıklardan başladık. Evet. Bakalım neler geliyor. Evet arkadaşlar. Bu taraf evrenden gelen mesajlar, alt destede yüksek benliğinizden. Haydi bakalım. Ne diyor? Evet, bir döngü var sanki hayatınızda. Diyor ki sürekli tekrar eden durumlara dikkat edin diyor hayatınızda. Öğrene, öğrenemediğiniz sanki bir ders var arkadaşlar. Tabii bazen e, tabii burada biz liyakatimizi yükseltmeye geliyoruz. E, burada gerçekten de bir şeyler yapmak için geliyoruz. E, yani boşu boşuna gelmiyoruz arkadaşlar. Tabii burada e, öğrenmemiz gereken dersler var bizim.
Ama bazen o dersleri anlayamayabiliyoruz. Farkında bile olamıyoruz. Hani bu materyalist dünyanın içinde. O yüzden döngü kartı da sürekli tekrar eden durumlara dikkat edin. Öğrenmeye direndiğiniz bir şey var diyor. Bir durum var diyor arkadaşlar. Evet. Hani e, belki farkında olmayabilirsiniz. E, bir düşünün bakalım. Hep tek, e, tekrar eden şeyler nedir hayatınızda? Evet. Yani öğrenmeye direndiğiniz dersler olabilir. Farkında olmadan belki. Evet, hep aynı şeyi yaşıyorsanız, hep aynı kısır döngüyü yaşıyorsanız bir şeylerle alakalı buna bir dikkat. O hakimiyet. Güçlü bir kart. Evet, çok güzel bir kart. Sanki böyle gücünüze güç katıyorsunuz arkadaşlar. Bakar mısınız aslanın bakışına? Evet, diyor ki sahibi olduğunuz alanınız başkalarına gözdağı veriyor. Rakiplerinizi geride bırakabilirsiniz veya sadece sakince gözlemleyebilirsiniz diyor. Yani sen şurada diyor, burada diyor, e, hakim benim diyor. Ama tabii ufak tefek durumlar olabilir ama hiçbir şey o hakimiyetini de bozamaz. Güçlüsün diyor yani, güçlü bir zaman dilimi. Evet, Asi kartıyla bakalım hangi mesaj veriyor sevgili canlar. Her ne yapıyorsan kendi yönteminle yap. Başkalarının senin hakkında ne düşündüğüne aldırış etme. Kendi hikayeni yazmanın zamanı geldi diyor. Evet, hepimiz e, burada tabii ki dediğim gibi boşu boşuna buraya gelmiyoruz. Hepimizin yapmak istediği şeyler var, kırmak istediği döngüler var hayatımızda. O yüzden biraz böyle her ne yapıyorsan muhakkak ve muhakkak kendin için yap. Başkalarına hiç aldırış etme. Kendi hikayeni yazmanın zamanı geldi. Evet. O içinizdeki çocuk. Evet. Evet, içimizde bizim güzel, tatlı bir çocuk var bakın. Bu hep ama bizden böyle bir şeyler istiyor. Ama biz de farkında olmuyoruz. O e, çocuğa belki hiçbir şekilde içinizdeki çocuğu bilmeyen kişiler de olabilir arkadaşlar. Ama tabii biraz spiritüel konularla ilgileniyorsunuz tabii, ilgileniyorsunuz tabii ki vardır. Ee, biraz içinizdeki çocuğu sanki şımartmak gerekiyor. Onunla böyle haşır neşir olmak gerekiyor. Bakın ne kadar mutlu oluyor. Evet, içinizdeki çocukla bağlantı kurun ve yolculuğunuzda, yolculuğunuzda ilerlerken size ne söylediğine dikkat edin. Bunu da sezgilerle anlıyoruz tabii arkadaşlar. Size yön veriyor yani içinizdeki çocuk.
Evet, devam edelim bakalım. Evet, doğurganlık kartı çıktı. Güzel bir mesaj geliyor sanki buradan. Diyor ki yeni projelere başlamak, aşık olmak, iş değiştirmek ve yeni bereketli bir hayata geçmek için mükemmel bir zamanlama diyor. Çok güzel. Yani hepsi bir arada gibi sanki doğurganlık kartıyla. Aşk, iş, proje, hayata geçirmek istediğiniz şeyler sanki o mükemmel zamanlamanın içindesiniz. Yani adım atacak e, durumlarınız varsa, hani bir şeyleri istiyorsanız hayatınızda tam da zamanı sanki. Yani enerjiler çok uygun diyebiliriz. Devam edelim. Evet, biraz da bir şeyleri beklemeniz gerekiyor sanki. Bakın burada böyle bir dur demiş. Bazı konularla alakalı ya da bir konuyla alakalı da olabilir canlar. Diyor ki şu anda bir karar vermek için acele etmeyin. Hani bazen karar aşamaları oluyor hayatımızda. Ne yapalım, ne edelim diye. Ee, sanki e, o durumu yaşıyorsunuz arkadaşlar. Biraz acele etme diyor. Sizi gerçekten mutlu eden şey hakkında düşünerek biraz yalnız zaman geçirin diyor. Hani evet adım atacaksın, bir şeyler olacak ama acele etmeden biraz düşün, taşın, içine sor, kendine sor. Ne istiyorsun? Nasıl istiyorsun? Evet. Oo, çok güzel arkadaşlar. Varlık kartı çıktı ve varlık kartı bakın bolluğu, bereketi temsil ediyor. Altınlar, güzel böyle e, paralar şurada. Evet, diyor ki yeni finansal fırsatlar uzun vadeli başarıya ulaşmanızı yardımcı oluyor diyor. Demek ki finansal açılarda açılardan e, çok güzel hayatınıza güzel mutlu bir gelecek geliyor. E, para konularıyla alakalı yani ihya oluyorsunuz sevgili canlar. Umarım öyle de olabil-, olur. Yani herkesin tabii ki bu zaman diliminde buna gerçekten ihtiyacı var. Evet, şimdi yüksek benliğimize geçtik. Bakalım yüksek benliğimiz size neler söyleyecek? Diyor ki kalbinin sesini dinlemek seni yön, seni doğru yöne götürecek diyor. Hani özellikle biraz ilişki dünyanızda e, olabilir bu durum ya da farklı durumlarla da tabii ki olabilir arkadaşlar. Biraz kalbinizin sesini dinlemek e, iyi olacak. E, seni doğru yöne götürecek diyor. Düşünün bakalım kalbinizin sesini, iç sesinizi düşünün arkadaşlar. Ne istiyor sizden? Kalp her zaman arkadaşlar doğru söyler.
Evet, şöyle göstereyim canlar. Diyor ki artık sana hizmet etmeyen her şeyden kurtulacaksın diyor. Şimdi tabii biz bu dünyada yaşarken bir şeyler yapıyoruz hayatımızda. Ee, ama bazen de kendinize hizmet etmeyen şeyleri e, şey, hayatınıza sokuyor olabilirsiniz. O yüzden sanki böyle bir şey var ve siz bu durumdan özgürleşeceksiniz ve kurtulacaksınız. Artık sana hizmet etmeyen her şeyden kurtuluyorsun dedi. Demek ki biraz böyle ayıklamalar olacak hayatınızda. Evet, bir zaman mefhumu var. Burada bir saat var arkadaşlar. İşe koyulma zamanı diyor. Bu zaman diliminde hedefleriniz varsa, düşünceleriniz varsa sanki o saat işliyor ve gerçekten de o hedefler için artık adım atma zamanı. Evet, işe koyul diyor, yani adım at, eyleme geç. Aa, burada da saat çıktı arkadaşlar. İki tane saat. Bakalım ne diyor burada da. Bulunduğun yolu değiştirmek için hala zamanın var. Hiçbir zaman geç değildir diyor. Ha, burada da böyle biraz sanki e, bulunduğunuz yolu e, değiştirmek mi istiyorsunuz? Farklı durumlara mı evrilmek istiyorsunuz hayatınızda? E, böyle bir şeyi düşünüyorsanız hani onu mu yapsam bunu mu yapsam diye belki bir düşünce olabilir. Her zaman zamanın var. Hiçbir zaman geç kalmadın. Belki bir şeyleri değiştirebilirsin diyor. Evet, çok güzel bir yol var bakın, yeşil. Şöyle burada bir ambiyans, güneş parlıyor. Şöyle gözüküyor sanırım. Evet, bakalım ne diyor? Güzel bir kart. En yüksek ilahi yaşam yoluna adım atıyorsun diyor arkadaşlar. Ne kadar güzel. Yani ilahi olarak yükseleceğiniz, maneviyat olarak yükseleceğiniz, o sır kapılarını açacağınız. Hani spiritüellikle ilgileniyorsunuzdur. Tarot e, baktığım için, hani tarotlardan hoşlandığınız için. O yüzden arkadaşlar e, o ilahi yolda ilerleyip sanki o sır kapılarını açıyorsunuz. Bir inisiyasyon bile olabilir. Evet. En yüksek ilahi yaşam yoluna adım atıyorsun dedi. Devam ediyoruz. Evet, göstereyim şöyle arkadaşlar kartınızı. Diyor ki yükselmek için korkularını yenmelisin diyor. Tabii hepimizin e, korkuları var. Çeşit çeşit korkularımız var arkadaşlar. Reddedilme korkusu var. Ne bileyim, e, birçok şey var hayatımızda korkularla alakalı. E, ama tabii bu korkular aslında biz onları yücelttiğimiz için oluyor. Aslında korku diye de bir şey yok. Yükselmek için korkunu yenmelisin diyor arkadaşlar. Ne korkusu olursa olsun hayatınızda. Terk edilme korkusu, ne bileyim, Çok farklı durumlar da olabilir hayatınızda. Biraz o korkuları yenme zamanı. Devam edelim. Oo, burada da bir saat çıktı. E, demek ki zamanla alakalı daha çok, ay pardon arkadaşlar, sanki böyle e, bir değişim dönüşüm var. Burada da diyor ki en son kartınız, ilahi zamanlamayı kabul et. Gerçek hayat rüyalarda olduğumuz zamandır. Evet, biz burada e, aslında rüyadayız arkadaşlar. E, sadece yukarıda e, kendimiziz. O yüzden ilahi zamanlamayı kabul et. Gerçek hayat rüyalarda, bunu unutma diyor kart. Çok güzel bir mesaj. Evet. Biz uyuduğumuz zaman aslında uyumuyoruz da diyebiliriz. Karışık bir durum aslında. Evet. Yani şu anda biz rüyadayız. Evet, şimdi haydi bakalım eril ve dişilden de mesaj alalım. Ay şuradan düştü. Bunu eril yapalım. Bir tane daha alalım. Evet, eril diyor ki seni çok merak ediyorum diyor. Evet, merak eden bir eril enerji var. Dişiller de seni çok özlüyorum diyor arkadaşlar. Evet, özlem, hasret var sanki. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yorum yapmayı unutmayın.